Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Windows sekiz nokta bir ve Windows onun, e, ortak olan tüm sürümlerine aktivasyon gerçekleştireceğiz. Programımızın adı KMSpico, K M S diye geçebiliyor. Ee, internet ortamında çok fazla zaten program dolaşıyor arkadaşlar ama, e, bazıları artık yüzde yüz güvenilir değil. Ben en son halini, en son R A R halini oluşturdum. E, program zaten sabit hazır elimde vardı. E, ben sıfırdan yeni bir R A R haline get-, getirdim ve buraya paylaştım. E, linkimiz açıklama kısmında arkadaşlar, gördüğünüz üzere. E, zaten bu bir R A R dosyası içerisinde geliyor arkadaşlar. R A R'ınız e-, eğer orijinal değilse buradan, e, izleyerek R A R'ınızı orijinalle getirebilirsiniz. Buradan dosya tıkladığınızda arkadaşlar direkt karşınıza bu site geliyor. Ama muhakkak, e, Windows Defender'ı, e, kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde gördüğünüz gibi virüs algılandıya çeviriyor. Aslında dosyanın içerisinde virüs yok arkadaşlar. Virüslü değil. E, Windows otomatikman bu dosyayı virüslü gibi algılatarak ve bunun gibi bazı, e, crackli dosyalar oluyor başka, e, programlarda da. Aynı bu şekilde olan şeyleri başarısız deyip virüs algılandı diyerek, e, dosyayı indirmiyor. Ya da bazen indiriyor ama asıl kurmanız gereken setup dosyasını indirmiyor. Ben virüs programını kapatarak indirdim. Burada bunu direkt masa üstüme getiriyorum. Buradan hemen buraya çıkart diyorum. Buradan gördüğünüz gibi kurulum dosyası çıkıyor. Bu program aynı zamanda arkadaşlar Office programlarınız için de geçerli. Ee, şimdi ben tabii buna basmayacağım. Boş boşuna, e, bir daha yapmam anlamına gelir. Bazen şu durumlar olabilir arkadaşlar. Eğer güncellemeniz açık ise, e, üçüncü güncellemeden, dördüncü, dördüncü güncellemeden sonra yaklaşık bir altı aya tekabül ediyor. E, altı ayda bir güncellemeniz gerekiyor. Yani bu K M S programını yükleyip bir daha gerçekleştirmeniz gerekiyor kurulumu. Ve bu basit bir şey arkadaşlar. Basıyorsunuz direkt on saniye bile sürmüyor. Buradaki direkt yüzde yüz dedikten sonra otomatikman hem Office hem de Windows, e, kurulum dosyalarınız güncellenmiş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi gayet basit. E, Şu an akılda kalıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Eğer akıl aklınızda kalan e, soru işaretleri varsa yorumlar kısmına sizleri bekliyorum arkadaşlar. E, bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.